Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar TikTok'ta nasıl hesap çalındığını gösteriyorum. Hemen TikTok'a giriyoruz. Alttan bene giriyoruz. Bene girdikten sonra yukarıda kendi adınız yazıyor. Efe Yıldız yazıyor benim. Hemen buraya üstüne tıkladık. Sonra hesap ekleye bastık. Altta giriş yap yazıyor. Giriş yapa da bastık. Ve şu en üstteki kullanıcı telefon falan yazıyor. Oraya basıyoruz. Videoyu durduruyorum. Hemen basın oraya. Ve arkadaşlar sizi böyle bir sayfaya atıyor. Yukarıda e-posta ve kullanıcı adı yazıyor. Hemen oraya basın. Sonra en altta şifremi unuttum var. Şifremi unuttuğuma basın. E-postaya tıklayın. Sonra burada bir şey var. Buraya yazacaksın ki mesela E, F, R, S, H, E, kafanıza göre uydurun iki tane harf. Mesela ben şey yapıyorum. E, S yapıyorum. Yanına et koyuyorum. Sonra yazıyorum ki Yopmail yazıyorum ve .com ekliyorum. Sonra sıfırlaya basıyorum. Burada saniye verdi. Bu ES'yi hemen şeye giriyorsun. Google'a giriyorsun. Yopmail yazıyorsun ve ilk siteye giriyorsun. Buraya en başa mesela ne yazdın? Onu buraya giriyorsun. Ben mesela ES yaptım değil mi? Evet, ES yaptım. Hemen oka bastık. Burada TikTok hesabının şifresini verdi. Hemen giriyoruz. 372 yazalım. Yazdık. Şimdi 635. 635 yazdık. Ve sizi böyle bir sayfa atıyor. Buradan TikTok hesabının şifresine ulaştınız. Şifresini buldunuz. Şeye girmeniz lazım. Buraya şifre yapmanız lazım. Hemen şifrenizi yazın. Ben mesela atıyorum şöyle bir şey yapayım.
Bu ne böyle?
Bilmiyorum, bir şey yok.
Ben böyle salladım. Ve hesabı çaldım arkadaşlar. Tamam. Kim?
Çok güzel, basit.
Çaldım. Hesap şu an çalınması lazım. Ben de fazladan hesap olduğu için şu an yok. Ama hesabınız çalınıyor ve buraya geliyor. Ben bu hesap geldi bana. Ve videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.